Selamlar dostlar, bugün yine de bir yeni projeyle sizlerin karşısındayız. Bildiğimiz üzere beklediğimiz yeni bir etkinlik vardı Linea tarafından ve o artık geldi ve hızlıca videoda yapacağız. Elimden geldiği kadar hızlı ve kısa ve basit şekilde anlatmaya çalışacağım çünkü sizin vaktiniz her şeyden daha değerli benim için tabii ki. O yüzden hızlıca geçiyoruz videoya. İlk olarak yapmamız gereken şey şu üst buton, gördüğünüz üst butonu tıklamak, sign in demek. İstediğiniz buradan bağlayabilirsiniz. Discord, Twitter, diğer cüzdanlar ve tabii ki MetaMask. MetaMask'te en fazla kullanılan tarayıcı cüzdanlarından biri olduğu için muhtemelen sizler bu cüzdanı kullanacaksınızdır. O yüzden MetaMask ile gösteriyoruz. Cüzdanınızı bağladıktan sonra direkt next diyoruz. Ve ardından sayfaya bağlanmadıysa connect diyerek sayfaya bağlayabilirsiniz. Ve evet, cüzdanın işlemimizi bağladıktan sonra da burada Your Progress dediğimiz kısımda kendi progressinizi, yani etkileşimlerinizi, neler yaptığınızı takip edebilirsiniz. Devamındaysa yapmanız gereken şey sayfayı aşağıya sürükleyerek burada aktif görevleri ve planlanmış görevleri, ne zaman başlayacağı vesaire görebilirsiniz. Burada da 6 gün kalmış bitişine görüyorsunuz, 1 ay kalmış bitişine, tüm her şeyi buradan görebiliyorsunuz. Ne kadar puan kazanacağınızı ve iki aktif görevimiz var. Sadece tıklıyoruz. Burada da add Linea adres diyoruz. Bir Linea adresinize ihtiyacımız var. Burada da bak görüyorsunuz, daha önce benim yapmış olduğum ana cüzdan var burada. Onunla da Linea işlemleri kasmıştım. Özellikle buna dikkat edin. Başka cüzdan da bağlayabilirsiniz. Muhtemelen multi kasacaksınızdır. Onu ama şu an için ana adresinizi lütfen bağlamayı unutmayın eğer ilk kez yapıyorsanız bu işlemleri. Şöyle gördüğünüz üzere confirm dedikten sonra burada kutucuğu işaretliyoruz. Ardından submit butonu aktif hale gelecek ve onu basıyoruz. Ve Linea adresimiz başarıyla eklendi. Burada ise kazanmamız gereken şey 40 XP şu an. Ve Linea Voyage'in üzerine tıklıyoruz. Diğerlerini de aynı şekilde yapacağız. Sonra next diyeceğiz. Mark as complete. Sonrasında devam butonu, devam, next. Tamamlıyoruz. Bunları hepsini aynı şekilde next, continue, next, continue sonuna kadar devam ediyoruz. Ama ilgilenirseniz de okuyabilirsiniz hepsini. Burada da ana tasklar var. Bunları yapıp buradan da XP kazanacağız. İlk görevimiz Interact'ın Discord serverına katılmak olacak. Buradan join'e tıkladığınızda direkt açılıyor ekran. Eğer katılımınızı gerçekleştirdiyseniz direkt doğrulamak için Verify butonuna basabilirsiniz. Size doğrulama da olabilir ve tamamlandı görmüş olduğunuz üzere direkt follow'a basacaksınız. Sonra devamında yine aynı şekilde. Ve böylelikle iki ana task'ı tamamlamış olacaksınız. Tekrar verify diyoruz. Ve şimdi de aynısını Linea Discord için yapacağız. Ve ne yapıyoruz? Tekrar verify diyoruz. Tabii katıldıktan sonra gidiyoruz Linea'nın Twitter'ını aynı şekilde.
Ve bunu da doğruluyoruz. Ve next diyoruz. Bitti, görmüş olduğunuz üzere ana tasklarımız yani core tasklarımız hepsi completed oldu. Buradan your progress kısmına gelerek %40 olduğunu görebilirsiniz. Şimdi bu birinci görevimizi, az önce söylediğim gibi iki tane aktif görevimiz var ve aktif görevlerimizi görmek için tekrar Linea sayfasına geleceğiz. Burada ikinci aktif görevimizi yapmaya başlayacağız. Bu arada bunun da bitimine 6 gün kala ve 150 XP tamamlamamız gerekiyor. İlk olarak burada What is a Crypto Wallet diyerek kripto cüzdan nedir onu öğreneceğiz. Sonra key takeaway'lerimizi göreceğiz. MetaMask ve Linea. Sonra Web3 için güvenlik, Web3'te güvenlik. Sonra tekrar takeaway'ler ve şimdi asıl görevimiz Linea ağında MetaMask portfolyosunu kullanarak minimum 20 dolarlık bir Ether köprüleyeceğiz. Devamında ise 5 dolarlık Ether'le swap atacağız. Herhangi desteklenen token da olur. Yine de aynı şekilde MetaMask portfolyomuzu kullanacağız. Bu MetaMask portfolyo kullanımı önemli her iki görevde çünkü bildiğiniz üzere Linea'da MetaMask'ın bir parçası. Ve az önce de gösterdiğim bir şekilde dahil oluyorsunuz. Buradan görüyorsunuz Ethereum, zkSync, Optimism, Base, Arbitrum'da geçirebilirsiniz. Buradan bridge'leyerek ve devamlı zaten start dedikten sonra sizlere şey gösterecektir. Görüyorsunuz burada nextleyerek ve öğrenerek video da var burada. Videoda klikleyebilirsiniz. Ve devamından Bridge on MetaMask diyorsunuz. Ve şimdi yapmanız gereken şey görüyorsunuz MetaMask portfolio diyoruz. Zaten direkt getirdiği üzere buradan herhangi bir ağ seçeceğiz. Hangisinde minimum 20 dolarlık paranız olduğunu düşünüyorsanız oradan aktarımı yapabilirsiniz. Direkt olarak Ethereum'u seçersiniz de fena olmaz. Sonrasında hangi ağa geçeceğinizi seçeceksiniz. Tabi Linea'ya geçecek. Buradan hangi token? Genel Ethereum olur. Ve bu işlemleri yaparken burada adres ağınızın ana ağ olduğunu görebilirsiniz. Özellikle buna dikkat etmeniz gerekiyor çünkü portfolyo ana ağımıza bağlı olmalı veya hangi cüzdanda airdrop kasmak istiyorsak ona ve tabii ki şu anda Ethereum'dan paraları geçireceğimiz için burada da Ethereum yazılması gerek. Zaten Ethereum'dan direkt Linea'ya atıyoruz. Ethereum'dan hangi token'ı Linea'da ne şekilde almak istediğinizi burada belirtirsiniz. Direkt gas fee'leri falan da Ether'le ödeyeceğimiz için burada direkt Ether seçebilirsiniz. Ve gördüğünüz üzere evet 37 dolarlık, 37,5 dolarlık geçireceğimiz Ether çok fazla da yakılmadan yani 40 centlik falan kayıp olduğun sürece Linea'ya geçecektir. Burada da detayları görebilirsiniz. Ve kullanacak bridge de Hop Bridge olacaktır. 1-2 saniyenizi rica edeceğim daha fazla Ether almak için. Ve geriye kalan sadece confirm demek. Ve unutmadan şunları da ilave etmek isterim ki burada farklı bir şekilde en iyi uygun fiyatla veya en hızlı olacak şekilde Köprüler kullanabilirsiniz. En ucuz ve en hızlısı şu anda, hayır pardon, en hızlısı değilmiş. Burada 26 dakikada geçecekmiş Linea tarafına ve gas fee olarak ki çoğumuz bunu önemsiyoruz. Yani tamam, 5 dakikada Starkgate üzerinden geçirebiliriz ama 23 dolarlık bir fee ödemek istemiyoruz. Sadece 6 dolarlık, 6,5 dolarlık bir maliyetle 26 dakika tamam olsun diyoruz ve Hop Bridge'i kullanıyoruz. En sonunda da aşağıdaki kısma tekrar geliyoruz ve confirm diyoruz. Az önce gördüğünüz gibi ve cüzdanımız da açılacak. Oradan da confirm dedikten sonra da 6,5 dolarımızı bizden alarak 26 dakika bekleterek sağ olsun Linea tarafına paralar geçecek. MetaMask'imizden de doğruladık işlemi. Burada doğrulama için geçerli süre gözüküyor. 14 saniyedeyiz şu an. Transaction confirmed diyor. Ve artık evet, bu kadar. Peki geriye kalan tek işlemimiz ne? Ardından buradan direkt verify diyoruz. Eğer transaction'ımız ağ üzerinde gözüküyorsa biliyorsunuz birkaç saat veya dakika alabilir. Proceed diyoruz buradan. Ve doğrulaması için bekliyoruz. 50 dakika alabilir tamamlanması verification'ın. Bundan sonra da diğer, hatırlarsanız görevimiz vardı. Verification doğrulandı burada. Hayır, doğrulanmamış, in process diyor. 50 dakika az önce dediğim gibi bizim ödülümüzü claimlememiz için geçerli bir süre olacaktır maksimum. Bu süre zarfında da ne yapabilirsiniz? Eğer zaten 5 dolar gibi bir miktarınız Linea tarafında varsa MetaMask portfolyoya az önce gördüğünüz sayfayı tekrar kullanarak buradan da 50 XP'nizi kazanabilirsiniz ve artık bu haftanın aktif iki görevini tamamlamış olacaksınız. Diğerlerini de sizi temin edeceğiz. Bizleri takipte kalmayı unutmayın. Zealy'lerimizde kasın, orada size 10.000 dolar hacimli cüzdan, 99 tane whitelist dağıtıyoruz.